Bu fındık yağı. Bunlar özel soslar yapmışlar. Şarap için olsun. Muhtemelen bunu şarap için yapmışlar. Normal şarabı soslamak amaçlı. Buranın bu enerjisi hoşuma gidiyor benim. Çok uygun fiyatı. Bunlar da şekerleme bölümü. Gidip Haribo'dan almaya gerek yok. Burada çok uygun fiyatları. Gerçekten fiyatlar cüzi derecede burada. Yani kilo mu? Kilosu yedi euro. Bir şey değil. Yani bayağı uygun. <clears throat> Kaju karışık çerezler burada uygun fiyatlar. Mesela bu şu bu Türkiye'den geliyor. Bunu biliyorum. Burada da yazıyor zaten. Homestead Turkish. Türk, Türk ürünü yani. Türkiye'den geliyor. Fiyatı da yetmiş beş sent. Yani sıfır nokta yetmiş beş T L diyelim. Ben burada şu fıstığı alıyorum mesela. Bunlar güzel oluyor. Fiyatı çok güzel. Fiyatı da uygun. bir nokta seksen dokuz T L. Türkiye'de otuz lira mı? Gerçi bu soslu. kırk lira desem yani hesap edin. bir nokta seksen dokuz sent. Bir şey değil yani. Evet. Burada mesela normal aldığım standartta benim pilav, pirinç bu. Mesela bu bir otuz dokuz euro. Yani iki kilo ben Türkiye'de bildiğim kadarıyla on lira var herhalde. Burada bir buçuk lira olarak düşünün. Yani bir nokta kırk lira. Yani para değil.
Makarna sıfır nokta yirmi sent. dört yüz gram bu makarna. Benim bildiğim beş yüz gram satıyoruz Türkiye'de. iki liraydı bildiğim kadarıyla. Yani sıfır nokta yirmi sent. Yani ne demek oluyor? on katı yine. Bildiğim kadarıyla Ankara makarnası iki lira mı ne? Hatta ben burada bir Arap bir markete gittim. Türk ürünleri satıyor. Türk ürünleri de pahalı. Mesela altılı soda aldım. Altılı soda altı euroydu. Beypazarı, Beypazarı. Türkiye'de o Beypazarı bildiğim kadarıyla beş lira altılısı. beş lira yani sıfır nokta beş euro diye düşün. Burada beş euroya altı euroya satıyorlar. Yani ithal ürün gibi düşünülüyor. O yüzden biraz pahalı yani. Türkiye'den gelenler vergiyi koyuyor falan. Ürün pahalıya geliyor. Buradaki ürünler iyi aslında. Lezzeti olsun. Şu bildiğimiz Oreo ayarında bir yiyecek. üç nokta otuz dokuz euro. Yani fiyata uygun. Oreo bir nokta elli dokuz euro. Bildiğim kadarıyla Türkiye'de beş lira var bu. Var mı acaba? Bilmiyorum ki, emin değilim. Pek Oreo ile aram iyi değil de. Bunlar çok güzel mesela. Şunlar karamelli bisküvi gibi. bir nokta otuz dokuz. Double Şok. Cipslere gelelim. Burada Pringles bir nokta seksen beş. seksen beş euro. Çerezler de iyi. sıfır nokta yetmiş beş sent.
Çikolatalar burada bildiğim kadarıyla uygun. Mesela dışarıda bunlar bir euro sıfır nokta beş sent değişiyor fiyatları. Burada çok uygun fiyatları. Mesela bu dediğim çikolata Fazer. En çok satılan bir çikolata burada. Şekerlemeler yine uygun. Ya şu yiyeceği meyan köklü bir şekerleme diyorlar. Çok iğrenç bir tadı var bunun. Ama millet bunu alıyor işte. Siyah. Simsiyah bir rengi. İnsanlar bunu burada nasıl yiyor onu anlamıyorum. Yani bakın şöyle göstereyim. Simsiyah. Bu da aynı. Marshmallow gibi yapmışlar sanki ama simsiyah bunu yiyor. Mesela bu likörlü. Simsiyah. Bunu nasıl yiyorlar ben bilmiyorum. Meyve suları burada değişiyor. En düşük meyve suyu şu mesela sıfır nokta seksen beş sent. Ama şu çok kötü ya. Ben bunu denedim. Şunu da denedim. Yani bunların hepsini denedim. Yani şu, şu aldığımın önüne geçemez yani. <clears throat> Burada mesela çocuklar için konsantreler var mesela. Karışık. Burada genelde suyla bile karıştırıp böyle meyveli biçimde su, su veriyorlar çocuklara. Ya alıştırmışlar. Hani burada mesela meyveli sular çok satılır. İnsanlar genelde me-, suyu meyveli olarak içiyor hep. Şimdi göstereceğim, oraya da geleceğim. Yani meyve suları iki yirmi sekiz. İşte, e, kalitesine, ürünün adına göre değişiyor fiyatlar. Bu demin gösterdiğim ürünün bir değişik çeşidi. Yeni gelmiş herhalde.
Burada buranın kolası var. Mesela bizde kola Türkiye gibi Freeway. Bunlar da iyi aslında. Çok kötü değil. Ama kola, kola sevenler almaz bunu. Ben pek kolayla aram yok burada da. Mesela şu aldığım enerjiydi. Gerçekten fiyatı da uygun. Bir de şöyle söyleyeyim. Yani burada ürünlere şöyle baktığında alıyorsun. Hmm. Ürünlerin çoğunda şurada yirmi sent yazar bakın. Bu ürünü aldığın zaman marketlerde makine olur. Bu ürünü geri dönüşüm olarak onu atıyorsun. yirmi sentini geri alıyorsun. Yani senin bu aldığın ürün ne kadar diyelim? Bu sıfır nokta doksan dört. Yani sana sıfır nokta yetmiş dörde geliyor. Yani burada bütün ürünler, şu içecekler olsun, hepsinde de şöyle para miktarı vardır. Şurada sıfır nokta kırk sent. Mesela bu ürünü alıyorsun iki euroya. Burada fiyatı iki euro. sıfır nokta kırk sentini geri alıyorsun. Yani, e, bu olayı güzel. Türkiye'de yok böyle yani. Şunlar çok güzel ya. Gin Greyfurt. Alkoller güzel. Geçen almıştım. Burası alkol reyonu. Burada millet bira yerine bundan içiyor genelde. Mesela bira gibi. Bu bir nokta seksen yedi sent. Yani bir buçuk lira gibi düşünün. Burada alkol para değil yani. Söyleyeceğim böyle yani. Mesela bira, biralar çok uygun fiyatları. bir nokta doksan iki euro şu bira.
Bakın size biraz önce söylediğim gibi. Bunlar meyveli sular. Bazıları meyveli soda litrelik bir nokta on altı euro. Bunlar meyveli soda gibi geçiyor. ellilik. Bizim orada yirmi beşliktir bildiğim kadarıyla sodalar. Bunun tanesi doksan bir sent. İnsanlar da içiyor yani bunu. Şeker bir kilosu. Burada şekerin kilosu sıfır nokta altmış dokuz sent. Şöyle göstereyim. Buranın bu yumurtaları da güzel. iki, iki euro. on beşli iki yum-, on beşli yumurta iki euro. Fairy bulaşık deterjanı bir litrelik bir nokta on beş euro mesela. Burada Türkiye'de bilmem altı yedi lira vardır. Buradaki şeyler de işte kozmetik ürünleri de uygun fiyatları. Fiyatlar bayağı iyi ya. Yani, yani şu aldığım ürünler nereden baksanız otuz euro, yirmi beş euro falandır. Yani yirmi beş lira gibi düşünün. Yani Türkiye'de olsa bu yüz elli liradan aşağı değildir yani. Bu da hayvan ürünleri. Kuş malzemeleri. Ya fiyatlar iyi yani, burada istediğini alabiliyorsun.
Bir de burada şey var. Nasıl söyleyeyim? Türk yoğurdu bakın iki buçuk lira. Ben bunu alıyorum genelde. Gerçekten çok güzel. Türkiye'deki süzme yoğurdu bedel. Hani süzme yoğurt tadında. Burada insanlar normal yoğurt almıyor. Amacınıza pek yok. Süzme yoğurt gibi yiyorlar. Gerçekten de güzel oluyor. Hepsi de iyi. Burası peynir bölümü. Herkes buradaki peynirlerden kullanan, bizim peynirler gibi yok da burada bazı Suriye Arap marketleri var. Onlar satıyor mesela Türk peyniri. Mesela şu ürün bile çok güzel. otuz dokuz sent. Ben bundan aldım. Bir de rejimdeyiz yani, pek aldığım yok. Bunlar, bunlar pastör, bu ayran mesela. Şu gördüğünüz ayran. Burası süt bölümü. Süt kremi bayağı var burada. Şu koyu la-, lacivert renkler normal süt. Şu maviler de light süt. Bunlar da bildiğim kadar laktozsuz olması lazım bunlar. Dediğim gibi bu kadar. Pek pahalı değil burası. En uygun yer burası yani Finlandiya'da. Sonra işte Prisma, City Market diye gidiyor. Bunlar da işte şu bebek bölümü. Şurası da artık züccaciye mi diyelim? Hırdavat mı diyelim buraya? Ev gereçleri gibi ürünler. Şöyle yılbaşı için standı. Arkadaşlar bu kadar. Bugün böyle bir çekim yaptım ben. Bakalım beğenirsiniz. Abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler.